Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mansion Tycoon oynuyoruz. Evet. Mansion Tycoon oynuyoruz. Kardeşimle oynuyoruz. Kardeşimle oynuyor. Ben oynuyorum. O da kanalına başlayacak. Arkadaşlar iki saniye bekletebilir miyim?
Yakınsın bak.
Evet arkadaşlar.
O kadar da uzak değil.
Sirac'ın ayrı kanalı var. Benim ayrı kanalım var. Evet, ben oyunumu yapıyorum.
Ben ben. Ben de baş.
Ben başlıyorum.
Aa yavaş geldi ya.
Doğru.
Hadi haydi bakalım.
Ha, orada Ceylan var. Hayırdır oğlum sana. Git lan evimin önünden git.
Ne yapıyor? Ne yapıyor ki?
Evimin önüne geçmiş ya.
Ondan ne olacak?
Sığır.
Şimdi ben bayağı oo, bayağı para birikmiş. Abi araba.
Saniyede kaç sene?
Benim saniyede otuz bir.
Ha.
Evet, senin kaç?
Söyleme.
E söyle söyle.
Bana ne? Bana ne?
Param bin şu anda tam. Tam.
Çok yavaş artıyor ya. Senin yanına yürüyerek gelmeyi deneyeceğim.
E, yanımdasın galiba.
Ne?
Soluna bak bir.
Biri var ama sen misin bilmiyorum. Yok be.
Böyle ben şeyim. Şu an yok var ya.
Sirac.
Ben.
John da. Yok be, değil.
Sen şuradaki. Ben gelirim ya, yakınsın bana.
Ben aşağıdayım. Araba mı aldın?
Ha sen üsttesin.
Ben aşağıdayım.
E ben nasıl?
Sen sa saçın sarı mı?
Evet.
O zaman sen benim bir taraf... Bak, benim solumdakinin bir solundakisin.
He. Senin paran kaç?
bin seksen iki ama yanına geliyor.
seksen.
Evet.
Benim iki bin yüz. Aa, bunu hatırladım.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Geldin mi?
Geldim, az kaldı. Bu ceylanlar evimizin önüne gelmiş ya.
Bakayım bir. Abi yoksun öyle.
Geldim, nasıl yok?
Benim saçım sarı. Ortası mavi.
Geldim ben.
Bende yoksun diye gözüküyor. <laughs> Garaj yerleri burada olacak. Ya burada mısın ya? Abi sen buradasın.
Yo.
Abi sen buradasın. Adam burada yazıyor.
Mikrofon açtı mı?
Çık.
Tamam. Beni bulsana.
E, şu an bulamam. Tamam. Bulayım.
Hem bile bulabiliyorsan bul. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an buradayız ve bizi görmüyor enayi. Sanki ayakkabım gözüküyor. Bulamadı. Çıkayım mı ortaya?
Hayır. Evet.
Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen eve gideyim, başlatacağım.
Oo, yani.
Sessiz ol. Sessiz ol. Arkadaşlar. Sabahtan beri yaptım. Şeyi başlatmamışım. Arkadaşlar. Ben şimdi sabahtan beri başlatmamışım. Sabahtan beri açtım sanıyorum videoyu. Neyse. Arkadaşlar al sana bomba yapalım mı? Al sana bomba.
Gel.
Şimdi paramızı alalım.
Paran kaç?
yirmi iki, yirmi üç bin.
Oo, çok yakınsın. yirmi dört, yirmi beş. Bayağı artıyor.
Dur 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 dur. Al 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 al. Video açık değil mi? Ha tamam. Az önce mallık ettim. Daha etmeyeceğim inşallah. Ya abi bunlar çok pahalı ya.
otuz bin T L'm oldu. otuz bin.
Nasıl otuz bin? Saniyede kaç?
otuz bin. üç yüz.
Evet arkadaşlar. Şuraya geç.
Hayır.
Ne oldu?
Yanlışlıkla şeye bastım.
Evet.
Videoyu durduracaktım.
Ee, geri mi durduracaktın?
Neyse part iki.
Arkadaşlar kardeşim yanlışlıkla videoyu durdurmuş. Ya bize ne oluyor? Birimiz videoyu unutuyor. Birimiz şeyi unutuyor.
Arkadaşlar part iki.
Evet. Az önce videoyu kapatmış.
Her yerde. Ne ara bitti lan?
Koş koş bas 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 bas.
Oha.
Garaj kapısı para bitti. Tamam garaj kapısı aldım. dört bin lira kaldı lan.
Sen de ka- saniyede kaç?
Bilmiyorum şu an.
Ben de bilmiyorum şu an.
üç yüz on dokuz.
üç yüz on dokuz mu?
Senin?
Bakayım bir.
üç yüz altmış dört. Değil mi?
Evet. Neyse. Aa, ben üst kata nasıl geçiyorum?
Nasıl mı?
Üst kata geçtim basıyorum.
Devam.
Ben...
Ee, devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, ne yapabiliriz? Ee, evet ne yapabiliriz bilmiyorum. Sira sen de konuşsana.
Tamam. Ama
Hadi sene. Evet neyse.
geldim bekle. Evine geldim. Sen de üst kata geçiyorsun.
Alalım mı oyunumuzu? Şey o eşyamızı. Bunu da alalım. Ee, aşağı inelim. Parayı isteyecek galiba. Pere pere pere.
Ben alacağım ona paranı. <laughs> Ben aldım paranı. Paranı ben alıyorum.
Hmm, evet.
Aa, aa, ben gidiyorum.
Ya bir sus ya. Gidemezsin.
Bye.
Ama sen yürüyerek.
Bye.
Mal. yirmi bir bin.
Devam arkadaşlar. elli bin ol.
Çüş abi çüş ya.
Kaç olmuş?
iki bin iki yüz ne ya?
elli bin oluyor.
Çok pahalı. Bana ne? Kaç saniyede?
Saniyede dört yüz altı.
Senin saniyede dört yüz altı mı?
Evet.
Hem dört yüz üç.
Bekle sen.
Ben onu yapmaya gidiyordum ha.
Şimdi dört yüz altı, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi yedi.
dört yüz on.
Öne gideceğim.
on yedi.
O eve gid gidiyor. Senin paran bitti mi?
Evet.
Daha on iki bin. beş dört tane şey aldım. on iki bin kaldı. İşte biliyor musun?
Abi on iki bine üç dört tane eşya alıyorum. bir liram kalıyor lan.
Gerçek.
Ciddi bak bak. Bir. Bir tane aldım, yarısı gitti ya. Yarısından fazlası gitti.
Aa ben balkon var bende.
Bir.
Ben var. İnşallah çıkabilirim. Yes.
İki. Başka hiçbir şey alamıyorum.
Neyse üzülme boşver.
Ya sus lan.
Neyse elli bin liraya da beş altı şey alayım. Parama baksana be.
elli bin liraya beş altı şey mi alıyor? Kaç?
otuz bir bin.
Bakayım. Ee, lan burada değil.
Oo, iki tane şey aldım bitti. Aa. Ben birazdan ben birazdan araba alacağım.
Aşağı inmiyor. Bana ne? Aa doğru, ben de alıyorum.
Kaç lira var senin?
on beş bin.
O paranı biriktir de. Beraber gidelim bir. E bak sen paranı biriktir gel beni al arabanla, tamam mı?
Tamam. Ben senin yanına geliyorum.
Arabayla mı?
Arabam yok.
Daha almadım mı?
Daha çok var.
Paranı biriktir, tamam mı?
Tamam.
Bak biriktir alalım. Yani al beni gezdir.
Tamam. Geliyorum. Acaba adamın tankı kaçıncı? Arabası da çok güzel.
Üf.
Onun param hep bitiyor mu?
Ha. Bak otuz beş bin liraya dört, dört, üç, dört tane eşya aldım, bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Nasıl?
yüz, yüz küsür kaldı.
Nasıl ya? Geldim. Aa, daha yeni mi?
Hemen üst kattayım. Ne diyorsun?
E ben de üst kattayım. Ne var?
Bana ne?
Seninkine bakayım. Daha yeni mi geçiyorum buraya?
O şey, ne yapabiliriz? Heh tamam.
Ne yapacağım?
Paran kaç şu an?
on beş bin lira.
Hala beş mi?
Hı?
Şu an benim on altı bin sekiz yüz dokuz yüz seksen dokuz.
Ben reset çekiyorum.
Niye? Gitti mi?
Gittim tabii.
Paran kaç olmuş?
on beş bin. Ha, kırk altı bin.
Hadi hadi az kaldı. Ben şu an param biriktireyim ben de direkt. beş yüz olsun da inşallah.
Yarısın altmış beş bin oldu.
Hayır. Bak bir tane eşya lazım. Bir tane.
altmış bin T L sonra.
Saatte kaç sene? Şey dakika saniyede. Kaç?
Söylüyor. iki dakika yirmi saniye. Part iki. Part iki.
Ha doğru. Hayır. Benimki saniyede beş yüz. Bak ben de biriktiririm.
Ne yapayım?
Sen de bir tane ara- araba al, ben de alayım.
Ama sen daha hızlı gelişeceksin.
Yo.
Alma sen parayı.
Ben de alacağım, sen de al.
Parayı alma.
Niye abicim? Ben de bir yerde buluşalım mı? Hani senin sağ tarafında bir tane adam var ya. Sen oraya git, ben de oraya geliyorum.
Ama sağ tarafım şurası. Burası.
Buraya mı?
Evet sağ tarafım.
Geliyor.
Direkt yanında zaten. Hadi beni bul orada.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Evet. Şu an koşuyoruz.
Beni bulma.
Koşuyoruz. Herkes dışarıda oynarken.
<laughs> Geldin mi?
Çık lan. Sen çık buradan. Sen orada mıydın?
<laughs>
Gel adamı helikopterine çıkalım.
Ya. <laughs> Gel alta gidelim, alta.
Alalım mı?
Orası daha güzel.
Hayır. Helikoptere gidiyor.
Ben de gideceğim.
Beni bekle. O...
Ben durmadan gidiyorum farkındaysan.
Bana ne burada? Sürebiliyordun inşallah.
<laughs>
Oha! Adam helikopteri içeri içine. Sen şurada dur, ben de süreceğim.
Tamam.
Dur orada.
Vaa.
Ya burada dur. Heh, dur burada.
Benim burası. Dur bekle, durmuyor.
Tamam burada dur. Dur.
Nasıl atlayacağız?
Çık.
Ha, soldan. Sen bil.
Bir dakika.
<laughs> altmış dört bin. Yeni araba geliyor.
Araba aldın mı? Yeni araba diyorum.
Aldım.
<laughs> Aldın mı?
Ehehehe, aldım.
Ben de alıyorum, bekle. Para biriktirmiştir.
Ben arabamla geleceğim.
Ben helikopterimle geleceğim.
Arabam. Arabam.
Araba. <laughs>
Yakıyor. O lan bu ne?
Huu. Ha, inince zıplıyorum la.
Değil mi? O bağlı.
Bekle, doksan altı, doksan yedi. Hadi üç bin, üç bin, üç bin, üç bin.
Benim hızlı.
Benim de yüz bin kanka. Bekle. O adamın olduğu yerde bekle beni. Aldım arabayı. Al.
Benim araba güzel ha.
Senin hangi renk çıktı?
Ben rengimi değiştirdim. Kırmızıydı çıktığımda.
Ben yeşil yap. Neredesin, o adamın olduğu yerde misin?
Evet. Onu mu aldı?
Sen?
Ben bunu almadım.
Kaç lira o?
yüz yirmi bir. İkinci. Param yetti. Sen git, ben gelirim. Benim araba hızlı.
Ha, yetişebiliyor mu?
Ya.
Allah çarptı. Gel bekliyorum.
Wow. Gel köprüden geçek.
Bekle.
Sırat köprüsünden geçtik.
Orada yarış yapalım.
Ha ha, hatırladım.
Zehir gibi sular işte. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik.
Gelsene.
<clears throat> Değil bir kere Sırat köprüsünden geçtik.
Hadi bak kim kazanacak. <laughs>
Cehennem denilen o milletin ta göğsünü deldik geçtik.
Bekle.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Bir, iki, üç. Bir dakika dur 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 geri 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 geri.
E sen öndeydin.
Yo ben basmadım ki gaza hiç. Bir, iki, üç.
Bekle.
Oğlum gitmiyor benim.
Hadi hadi.
Ha, el freni çekmişim pardon.
Hadi hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Seninki hızlı kalktı. Benim yavaş gidiyor.
Bay bay. Dolandırıldın.
<laughs>
Bitti, ben kazandım. Gel bir buraya benzin alalım. Benzin parası senden aga.
Hayır aga.
Bana ne kaybettin?
Ondan ne alakalı?
Ya.
Ben alıp gidiyorum valla.
Sanki alabiliyoruz ya.
<laughs> Boş ver ya. Ben evime gideceğim.
Ama araba ben de gidiyorum abi.
Suda, sudan gidiyorum ben de. Sudan gidiliyor.
Bana ne? Ben uzun yolu tercih ediyorum. O zamana kadar gittiğimde param tam olur.
Ya. Ha.
İnşallah param yüz bin olmuştu da.
Ya benim olmamış mıdır?
Olmamıştır. Benim arabam daha hızlı. O sen ondan mı? Araba mı aldın yine?
Hayır o. O benim değil.
Ha adama mı?
Evet.
Tamam. Olur öyle şey.
Yüz bin T L birikmiş.
Bana ne?
Senin kaç birikmiş?
Peki kaç şeyi?
Bekle.
Yüzde kaç?
Bekle az kaldı.
Saniyede kaç kaç saniyede?
dört yüz altmış dokuz.
Vallahi benim de o zaman yüz bin olmuş.
O yüz bin. Aha.
E benim nasıl seksen yedi bin?
Bu kadar.
doksan bin pardon. doksan bir binmiş. doksan iki binmiş. Sevdiğin kız başkası da var imiş.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Aa, Allah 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 Allah.
Yine o kadar var. Lan beş tane şey aldım. Para iki dakikada bitmez.
Oğlum para bitti la.
Değil mi? Para bitti.
Şaka değil değil mi? Maalesef değil.
Saçma. Para bitti ya.
Arkadaşlar eğer eğer ki
Bak.
dört yüz abone olursak veya beş yüz abone olursak Robux alıyorum.
Robux.
Evet.
Kendi alacağına bana niye almayacaksın?
Sen de abone, kendine bir abone belirle.
iki yüz. Ben daha yeni başladım. üç abonem var. Neyse devam edelim. Burada hep hediyeler var. Değil mi?
Evet.
Para bitti la.
Kaçtı ki?
İki tane aldım bitti, videoda izle.
Tamam.
Para bitti ya.
Bitti. Benim de bitti.
Ben arabayla dolaşıyorum. Ya da ben helikopterle.
Ha, zengin. Hmm.
Ne oldu, dolandırıldı mı? yüz yirmi bin.
Ben köprüden geçiyorum.
Köprülere mi gidiyor?
Daha geldim. Kendim gideceğim. Ben araba.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben videomu bitiriyorum. Hepinize merhaba ve abone olmayı unutma.